Mesnevi ve Şerhi.
Merhabalar aziz dinleyenler. Hazreti Mevlana'nın Mesnevi Şerif'inde sekiz yüz seksen birinci beyti okuduk. En son Hazret bu beytinde Farsça olarak söyleyeyim dedi. Bunu dedi çünkü daha evvelki dört beyti Arapça olarak söylemişti. Farsça olarak söyleyelim. Bu şevk ve cezbe o zevkin geldiği taraftan gelir. Bunu söyledi çünkü on beyit evvel anne çocuğunu arar demişlerdi. Hatırlayacaksınız. Çocuk da anasını arar. Bizdeki bu manevi isteği ve zevki asıl kaynak olan Cenab-ı Hakk'ın rahmetine bağlıyor. Eğer siz namaz kılıyorsanız, oruç tutuyorsanız, hak yolunda çalışıp çabalıyorsanız, cihat ediyorsanız veyahut Hakk'ın istediği şekilde insanlarla ilişkilerinizde ölçülü, adil davranıyorsanız, siz bir manevi isteğin, cezbenin, şevkin ve arayışın içindesinizdir. İşte bu arayış da, bu istek de, bu isteğin anası olan Allah'ın rahmetinden gelir size. Yani o rahmet anası sizi ister. Sizi kendine çekmek ister. O yüzden size bu isteği vermiştir. Ve siz o rahmet anasının çocukları olarak o anayı, o anneyi görmek istersiniz. Bu şevk ve cezbe bize o taraftan gelir. Bunu biz kendi akıllarımızla, kendi nefislerimizle, etimizle, kemiğimizle bulamayız. O bizim içimize bu isteği ve bu sevgiyi koymuştur. Çünkü bizi yine kendine çekmek istemektedir. Bir sonraki beyit, Çeşmi her kavmi besuyi mandest ki an taraf yek ruz zevkirand zovgirandest.
Her topluluğun gözü bir gün bile olsa zevk sürdüğü tarafta kalmıştır. Her topluluğun gözü bir gün bile olsa zevk sürdüğü, hoşnut olduğu tarafta kalmıştır. Bu beyit Mesnevi'nin ilk on sekiz beytine dönen bir beyittir. Çünkü Hazreti Mevlana Mesnevi'nin üçüncü beytinde, dördüncü beytinde özür dilerim, aslından uzak düşen kişi yine aslına kavuşacağı zamanı arar buyurmuşlardı. Hazreti Mesnevi'nin ilk on sekiz beytinde neyin, ney kamışının başına gelenleri anlatırken onun kamışlıktan kesildiğini, orada kendi arkadaşıyla, eşi dostuyla, kendi benzerleriyle birlikte bulunduğunu, onlardan kesilip ayrıldığını, onlardan uzak kaldığı için kamışlıktaki o güzel ortamdan, o zevk sürdüğü, şevklendiği dünyadan ayrı kaldığı için feryat figan ettiğini söylemişlerdi. Şimdi bakınız burada da diyor ki, her topluluğun gözü bir an, bir gün bile olsa o zevk sürdüğü yerde kalmıştır. O hoşnut olduğu, o şevk içinde bulunduğu yeri ve oradaki arkadaşlarını ister. Efendim, biz tekrar Cenab-ı Hakk'ın indine nezdine dönüp gitmeyi istiyoruz. Onun rahmetine dönmeyi istiyoruz. Çünkü neden? Biz ona gelmeden, et ve kemik kalıbı içine girmeden sen bizim Rabbimizsin dedik. O bize bunu sormuştu. Sen bizim Rabbimizsin, Allah'ımızsın dedik. Şimdi bizim bütün kulluklarımız tekrar oraya dönmek içindir. Çünkü biz orada çok rahattık, çok mutluyduk. Hiçbir derdimiz, sıkıntımız yoktu. Borcumuz yoktu. Vereceğimiz yoktu, alacağımız yoktu, korkumuz yoktu. Boş hayallerimiz, ümitlerimiz yoktu, sıkıntımız yoktu. Kimse kimsenin patronu değildi, kimse kimsenin işçisi değildi.
Hiçbir devlet ve hükümet endişemiz yoktu. Hiçbir savaştan, ölmekten, yaralanmaktan, hasta olmaktan korkumuz yoktu. Büyük Azeri şairlerinden, son yüzyılın büyük müderrislerinden, medrese hocalarından, fıkıhçılarından alim, fazıl, hikmetli Seyyid Azim Şirvani'nin dediği gibi, demler o demler idi, zaman ol zaman idi. Hoş ol ki yar bana hem zeban idi, bezmim cemali yar ile reşki cinan idi. Sultan idim ki hükmüm her yana revan idi, devlet gulam idi bana, bahtım cevan idi, canı hazine hemdemi aramı can idi, demler o demler idi, zaman ol zaman idi. Seyyid ki mesken etmiş idi kû-yi yaride, izaz ile bir ademi cennet mekan idi. Demler o demler idi, zaman ol zaman idi. Biz o demde, o halde sevgiliyle aynı dili konuşurduk. Sevgilimiz, sultanımız bizim meclisimizi yüzünün cemalinin ışığıyla aydınlatırdı. Bizim canlarımız o zaman sevgiliyle aynı yerde bulunmaktan dolayı bahtiyarlık ve saadet içindeydi. Bizim bahtlarımız gençti. Kudretlerimiz büyüktü. İstediğimiz her şey oluyordu. Sonra bir maslahatla bizi bu dünyaya gönderdi. Biz o demden ayrı kaldık. Şimdi bütün bu maceramız, bütün bu serüvenimiz, isteğimiz ve arayışımız yine o zevk sürdüğümüz tarafa, o cihete yüzümüzün akıyla gitmek içindir. Cenab-ı Hak bizi tekrar huzuruna yüzünün akıyla dönen kullarından eylesin. İşte Hazreti Pir bunu söylüyor. Şimdi bu dünyada cehennem hayatı yaşayan, helal haram bilmeyen, kadın erkek tanımayan, zalimle mazlumu ayırt etmeyen, küçükle büyüğü bilmeyen, kulluktan uzak duran kimseler de demek ki o tarafta cehennemi bir oluşla olmuşlar ve oradan gelmişler. Onlar da kendi o zevk sürdükleri cehennemi arayıp istiyorlar.
Evet, İbn Arabi Hazretleri velehum azabun şedid ayeti kerimesindeki ayetin bu ibaresindeki azap kelimesini Arapça azbün kelimesinden hareketle tat olarak, zevk olarak anlamaktadır. Yani adamın bu dünyada zevk aldığı şey belli. Adam pislikten, iğrençlikten, haramdan, yanlıştan, yamuktan, kötülükten zevk alıyor. E gidince de orada, oradan o cehennemden zevk alacak. Efendim bunu değiştirmenin imkanı yok mu? Elbette ki var. Zaten iş diyor Hazreti Mevlana, Mesnevi içinde ilerleyen ciltlerde, beyitlerde gelecek, insanın kimyasını değiştirmesidir. İnsanın kendisini değiştirmesidir. Peki insan kendisini nasıl değiştirecek? İşte Cenab-ı Peygamber'in, bizim büyüklerimizin, ulularımızın, Mevlana'larımızın, Hacı Bektaşlarımızın, efendim İbn Arabilerimizin, Yunus Emre'lerimizin, Şah-ı Nakşibendlerimizin söylediği bu sözleri, bu hakikatleri duyarak söyleyecek. Değiştirecek. Evet. Her cinsin zevki kendi cinsiyledir. Cins, cinsi çeker derler. Katranı kaynatsan olur mu şeker? Cins elbette cinsini çeker demiş bizim eskilerimiz. Katranı ne kadar kaynatırsak kaynatalım, şeker haline gelmez. Çünkü katranın cinsi şekerden başkadır. Her cins kendi cinsini çeker. Siz nasılsanız öyle idare edilirsiniz. Hadis-i şerifinin söylediği nedir aziz dinleyenler? İşte bunu söyler. Cenab-ı Peygamber bu hakikati söyler. Demokrasi memokrasi halt etsin. Siz nasılsanız öyle idare olunursunuz. Çünkü siz cinsinizi çekersiniz. Dünyada bütün yamukluklar, kötülükler sizin başınıza geliyorsa, bizim başımıza geliyorsa biz kendimizde bir yamukluk ve kötülük aramalıyız. Çünkü bu mıknatıs gibidir, kehribar gibidir. Cins cinse meyleder. Hazret şimdi bakınız sekiz yüz seksen birinci beyti okuduk, sekiz yüz seksen ikiyi okuduk, sekiz yüz seksen üçüncü beytte Zevgi cins az cinsi hod başad yakin, zevgi cuz az kulli hod başad bibin. Bir cinsin zevki yani bir cinsin meyli kendi cinsindendir. Parçanın zevki de ancak kendi bütünündendir. Buna dikkat et buyuruyor.
Hud başed, külli hud başed bibin. Bibin iyice gör, gözünü aç da bak. Bir cinsin meyli ve isteği kendi cinsindendir. Bir parçanın zevki, isteği de arayışı da ancak kendi bütününe doğru olmaktadır. Buna dikkat et diyor Hazreti Mevlana. Aziz dinleyenler, aynı cins olmak, aynı karakter olmak, aynı yapıda olmak şüphesiz ki bir ülfet sebebidir. Bir kaynaşma, bir dostluk, bir arkadaşlık sebebidir. Hatta bir mahzuziyet sebebidir. Yani bir zevkleşme, zevklenme, hazlanma sebebidir. Ayrı karakterler, farklı yapılar ve farklı cinslerde olmaksa vahşet ve nefret sebebidir. Çok büyük alimlerden, çok büyük hocalardan oluşmuş bir meclise, bir cemiyete bir cahilin girdiğini düşünün. O cahil adam o mecliste, o cemiyette sıkıntıdan patlayacak hale gelir. Çünkü çoğunluğu alimlerden oluşan o mecliste kullanılan dil, konuşulan şeyler o cahilin anlamayacağı türdendir. Nitekim Ziya Paşa, nadanlar eder sohbeti nadanla telezzüz, divanelerin hemdemi divane gerektir demektedir. Bu şu demektir: cahillerle cahiller düşer kalkar. Hak yolunda deli dolu olanların arkadaşları, dostları da deli dolu olurlar demektedir. En zengin bir cahilin yanına en fakir, yoksul, maddeten yoksun bir alimi götürün. O da orada o cahil zengine ne kadar tahammül gösterirse göstersin, sıkıntıdan patlayacak hale gelir. Çünkü alimin dünyasında, yapısında, karakterinde, cinsinde başka bir şey vardır. O zengin cahilin dünyasında başka bir şey vardır. Bunlar bir mecliste karşılıklı birbirine rızayla uzun süre bulunamazlar. Nitekim Cenab-ı Peygamber Bundan dolayı mescitte mümin sudaki balığa, mescitte münafık da kafesteki kuşa benzer benzetmesini yapmıştır. Çünkü mescit ve mescittekiler müminin cinsi ve aslıdır. Münafığın ters cinsidir müminler. Onun için mümin mescitte oturmaktan hoşlanır, münafık ise bilakis sıkılır. O kafesteki bir kuşa döner. Nitekim pisler pislerindir, temizler temizlerindir mealindeki ayet-i kerimenin söylediği de budur aziz dinleyenler. Her cins cinsine meyleder. sekiz yüz seksen dördüncü beyitte ya megeran kabili cinsi buvet çun bedu peyves cinsi o şevet diyor Hazreti Mevlana. Yahut o şey, o kişi, o yapı, o cins bir karşı cinse katılma kabiliyetinde olur da ona erişince o cinsten oluverir. Yani bu cinsler birbirlerini çekerler, isterler buyurdu ya, parçalar bütünleri ister, bütünler parçalarını ister buyurdu ya Hazreti Pir. Şöyle bir imkan da vardır diyor. Bir başka cinsin başka bir cinse meyletmesi, ona aşılanması imkanı da vardır. E, peygamberler bu yüzden gelmiştir aziz dinleyenler. Büyük alimler bu yüzden vardır bizim dünyamızda. İnsanı kamiller bu yüzden vardır. Yani hepimiz annemizden doğduğumuz gibi tertemiz, toz pembe, süt berrak varlıklar değiliz ki. Zaman içinde yanlışlıklar yapıyoruz, kötülükler yapıyoruz filan. Kendimizi bozuyoruz, kötüleştiriyoruz. Öyle mi? Ama bizim buna rağmen temizlenmek, iyi olmak, aşılanmak imkanımız vardır. Tabiatta bulduğunuz bir yaban eriğine daha evvel terbiye edilmiş, elden geçirilmiş iyi bir erik cinsini götürür aşılarsınız. Bir ham elmaya çok daha fazla mahsul veren, çok daha tatlı ve sulu bir elmayı aşılarsınız. Böylece o ham erik ve ham elmanın tabiatı değişir. O da büyür ama olgun, elden geçirilmiş, terbiye edilmiş erik ve elma gibi meyve verebilir. Yoksa hidayet nasıl mümkün olurdu? Hazreti Mevlana bir yerde buyuruyor ya, hep iyiler gelseydi senin kapına ya Rabbi, ya kötüler kimin kapısına giderdi?
Biz olduğumuz gibi kalsaydık bu dünyada din, diyanet işi nasıl mümkün olurdu aziz dinleyenler? Bu kitaplar, bu sözler, bu Kur'an, bu mesnevi, bu peygamberler, bu evliyalar, bu sözler, sohbetler niye var? Aşılanmak imkanı var diye var. Allah bizi hakla, hakikatle kendi yoluna aşılasın. Evet. Meğer ki na cins olan, uygun cinsten olmayan kimse de diğer cinse aşılanmak kabiliyetine sahip olsun. Bir cins ile temas edince onun hem cinsi haline gelebilsin. Varsa kabiliyeti. Özünde buna dair bir istidat varsa ancak bu mümkün olabiliyor. Efendim bunun tersi mümkün olmuyor mu? E, elbette bunun tersi de mümkün aziz dinleyenler. İyi bir cinsin kötü bir cinsle aşılanmak ve bozulmak ihtimali de var. Peki Hazreti Mevlana bütün bu hakikatler orta yerdeyken bunları niye söylüyor? Bunları birincisi kendimizi ölçelim, tartalım diye söylüyor. Yani kendimizi murakabe edelim, kontrol edelim diye. Şimdi otokontrol diye bir kavram var. Modern psikoloji biliminin, psikiyatri biliminin veyahut yönlendirme teknikleri mütehassıslığı gibi insan ruhiyatıyla, psikolojisiyle ilgilenen bilimlerin söylediği bir kavram. Öz eleştiri ve öz denetim diye bir kavram var. İşte Hazreti Mevlana bizim için bunu yapıyor, bunları söylüyor. Yani biz kendimizi gözden geçirelim, kendimizi kontrol edelim diye bunu söylüyor. Başka, kendimize bir yol çizelim diye bunu söylüyor. Peygamberler, veliler, alimler insanlara niye nasihat ederler? Laf ola beri gele olsun diye mi? Söz olsun torba da olsun diye mi? Hayır aziz dinleyenler. Onlar bizim için tecrübe etmişlerdir, yaşamışlardır ve tecrübelerini bize aktarırlar. Bir kimseye büyük dediğimizde, büyük insan dediğimizde neyi söylemiş oluruz? Şunu söylemiş oluruz. Allah razı olsun o kişiden ki, o büyükten ki o başından geçeni ve tecrübe ettiğini bize öğretti, bizimle paylaştı. Bilmediğimiz bu yolda bize yücelikleri ve tehlikeleri gösterdi. İşte Hazreti Mevlana bizim için tecrübe ettiğini bizimle paylaşan gerçek bir büyüktür.
Mesnevi ve Şerhi.